Gel ha.
Baba atma ya, ben varım. Kafama düştü zaten. Bir.
Çok güzel.
Bir. Ben mi? Ben içtim. Ah. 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 U. Oh, ne?
Arkadaşlar gizli bir bahçe bulduk. Balık balık havuzu gibi. Biraz da biraz da çıra bulduk. Arkadaşlar kökten çırayı bilenler bilir. Bakın. Buna çıra diyorlar.
Oğlum düşersin.
Çok güzel kokuyor. Mis gibi.
Şu balıkları göster.
Şimdi balıklar hemen altımızda. Hocumuyorlar. Su biraz şey olduğu için, derin olduğu için yani korkmuyorlar. Hocumuyor derken bizim burada hocumak derler. Sizin oralarda ne denir bilmiyorum da. Burada böyle ama buranın çok güzel manzarası var. Şuraya bak, şuraya karşıya insen buradan dere, yani bildiğin vadi şey yani cennet.
Balıklar biraz daha büyük olsaymış.
Yo yo, balıkların içinde yenecekler de var. Şimdi ellemeyeceğiz tabii canım. Şimdi biraz daha büyüsün. Bak orada birileri var. Gördünüz mü arkadaşlar? Onlar yenir de ama dediğin gibi hocutmamak lazım.
Yakın çekme.
Köz çayı de yapmadık de. Doğada yanıyor de.
Bunu yüzdüm ben ben. Ne? Ben? Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Ne çıkarsana. Böyle kaldı.
Arkadaşlar
Arkadaşlar yüksekliğini görüyor musunuz?
çok yüksek. Oo.
Hani burada bir Karadeniz sayılabilir yani. Orada Karadeniz'se burada Akdeniz.
Hayır, bir taş düşse Allah muhafaza.
Yani burada daha geçse de olur.
Bir çeksene yukarı, şöyle yukarı doğru.
Ee, drone'umuz olsaydı var ya. Mükemmel, gel gel buradan gel. Mükemmel, mükemmel. Bugün sabahtan buraya gerek. Sabahleyin erkenden gelelim. Hatta burada kamp yapalım bak. Ben size söyleyeyim. Çadırı gele oraya kurak. Zeyno.
Bugün Serkan.
Torbalar götürür. Gel gel. Dolayısıyla doğum sen.